Arkadaşlar merhaba, ben Berk Kaplan. Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Şimdi yaklaşık 5 yıldır Avrupa'da yaşıyorum. Araba tasarımcısıyım, aynı zamanda ürün tasarımcısıyım. 3 yıl İtalya, 1 yıl Avusturya, yaklaşık 1 yıldır da Polonya'dayım. Farklı firmalarda çalıştım, farklı tecrübeler edindim ve yurt dışına nasıl çıkılır biraz bundan bahsetmek istiyorum bugün. Özellikle Avrupa olarak belirttim video başlığında çünkü benim tecrübem burada Avrupa'da oldu. Amerika ve Asya'yı tam bilmiyorum. Ama muhtemelen benzer süreçlerdir. Avrupa'ya tasarımcı olarak gelmenin benim gözlemlediğim en iyi iki yolu var. Bu ikisinin birisi daha basit, birisi biraz daha zor ama ikisinin de ortak noktası tabii ki yine kendinizi geliştirmek ve etkileyici bir portfolyo yapmak. Ama harika bir portfolyon da olsa, iyi bir tecrüben de olsa yurt dışına çıkmak yine de bizim için tabii ki daha zor. Avrupa'da tasarımcı olarak çalışmak daha zor. Çünkü Avrupa vatandaşı değiliz. Ekstra bu vize işleri vesaire gerekiyor. Dediğim gibi bu oturum izni alma, çalışma izni alma, Avrupa'ya çıkmanın benim gözlemlediğim en iyi iki yolu var ve İlki eğitim olarak başlıyor. Benim kendi tecrübem de bu şekilde oldu. İlk olarak İtalya'ya gittim eğitim için. Araba tasarımı master yapmak için gittim. Herhangi bir eğitim için gittiğin zaman vizeye başvuruyorsun. Önce okuldan kabul alıyorsun. Okul seni ülkeye davet ediyor veya okul seni kabul ettiğine dair bir belge veriyor. Sen bununla vizeye başvuruyorsun. Daha sonra o ülkeye gittiğin zaman, yani ben İtalya için konuşayım. Ben 2016 yılında ilk İtalya'ya gittim bu şekilde ve İtalya'ya vardıktan sonra, vizeyle İtalya'ya vardıktan sonra ilk 7 gün içinde veya ilk 10 gün içinde her neyse oturum iznine başvurman gerekiyor. Ardından birkaç ay onu bekliyorsun ama beklerken elinde belgen olmuş oluyor ve legal olarak İtalya'da okuyabiliyorsun, oturabiliyorsun, yaşayabiliyorsun. Bu süreçte bildiğim kadarıyla çalışma iznin yok hatırladığım kadarıyla, ki çalışma iznin olsa bile çalışmaya vaktin olacağını sanmıyorum. Ve genelde okulun süresi kadar bir oturma izni veriyorlar sana. Bu izni almanın detayları vesaire ülkeye göre değişiyor ama asıl konu, eğer bir okuldan kabul aldıysan ve maddi olarak bunu karşılayabileceğini gösterebiliyorsan hiçbir sorun yaşamadan oturma izni vesaire alabiliyorsun. Ardından asıl nokta bunu çalışma iznine çevirmekten geçiyor. Bunu yapmak için de yaklaşık okulun bitmeye yakın, vizen de bitmeye başlayan, oturma iznin de sona doğru yaklaşıyor. Bunu yaparken İtalya'da şöyle bir seçenek vardı. Ben bir yıl boyunca İtalya'da iş arayacağım diye bir izin var. Bu izni çalışma iznine çevirmek için başvurabiliyorsun. Veya stajını vesaire yapabiliyorsun. Bunun için İtalya bir yıl süre veriyor ki bu gayet güzel bir süre bence. Çünkü bir yıl boyunca orada iş arayabiliyorsun. Portfolyonu yapıp tekrar başka yerlere başvurabilirsin vesaire. Bu yol neden daha kolay? Çünkü direkt İtalya'ya gidip veya direkt Avrupa'ya gidip çalışmaya başlayacağım dersen çalışma iznine kendi kafana göre başvuramıyorsun. Bundan da bahsedeceğim ama ikinci yöntem direkt bir firmaya başvurmak olacak. Aralarındaki fark şu: direkt Türkiye'den ben çalışmak için Avrupa'ya gideceğim dediğin zaman direkt senin bir firmadan kabul aldığını göstermeleri gerekiyor. Firmanın sana sponsor olması vesaire gerekiyor. Bunun detaylarına birazdan gireceğiz. Ama eğitim için başlayıp daha sonra çalışmaya çevirmek istersen dediğim gibi Bir firma vesaire bulmadan önce firma bulmak için ülke sana izin veriyor. Bu bence güzel bir avantaj. Çünkü bu süre zarfında yüz yüze de gidip iş görüşmelerine bulunabiliyorsun, mülakatlar yapabiliyorsun, insanlarla tanışabiliyorsun. Birinci seçeneğin daha kolay olduğunu veya daha avantajlı olduğunu söylememin sebebi bu. Tabii Avrupa'da eğitim almaya gitmek şu an Euro, Türk lirası kurlarına vesaire bakacak olursak tabii ki finansal açıdan kolay bir şey değil. En azından çoğu kişi için kolay bir şey değil. Bunun için de eğer beni daha önceden izlediysen, beni daha önceden tanıyorsan ben Türkiye'de bir yarışmadan burs kazanıp yurt dışına gitmiştim. Bunun detaylarına başka bir videoda gireriz ama Türkiye'deki birçok yarışmadan burs kazanıp yurt dışında okumaya gidebilirsin. Konuya dönecek olursak daha sonra bu işi aradıktan sonra, iş bulduktan sonra firma sana bir belge hazırlıyor. Bu belgeyle gidip tekrar başvuruyorsun. O iş arıyorum oturma iznini çalışma iznine çeviriyorsun. Bu başta 1 yıl olarak verilebiliyor veya 2 yıl olarak verilebiliyor. Ardından 3 veya 5 yıl diye çıkıyor ikinci başvurduğunda. Ondan sonra sanırım bir 10 yıl gibi bir oturma izni, çalışma izni alıyorsun ama dediğim gibi bunlardan tam emin değilim. Ülkeye göre de değişiyor. Onlara farklı olarak bakmak lazım. Ama hiç fark etmiyor çünkü ilkini aldıktan sonra çalışmaya devam ediyorsan veya firma değiştirsen bile eğer İtalya'da sigortalı olarak çalışmaya devam ediyorsan çalışma iznini de sürekli yenileyebiliyorsun. Gelelim ikinci seçeneğe. İkinci seçenek direkt Türkiye'den yurt dışına çalışmaya gitmek istiyorum. Bunda da benim tecrübem şöyle oldu. Ben aslında İtalya'da çalışıyordum. Daha sonra Avusturya'ya gitmeye karar verdim. Avusturya'da farklı bir firmayla anlaştık. Orada çalışmaya karar verdim ama Avusturya İtalya'nın verdiği oturma iznini, daha doğrusu oturma izni kabul ediyor. Oturma izniyle turistik olarak gidebiliyorsun ama İtalya'nın verdiği çalışma izniyle Avusturya'ya gidip çalışamıyorsun. İkisi de Avrupa Birliği'nde olsa bile Avusturya'da tekrar çalışma iznine başvurman gerekiyor. Bunu yapmak için de benim hiç İtalya'da çalıştığımı vesaire unutup sıfırdan Türkiye'den Avusturya'daki iş çalışma başvurusu yapmam gerekti. Sıkıntı şurada başlıyor. Firmanın hükümete, Avusturya hükümetine, resmi gazete gibi yerlerde tasarımcı aradığına dair ilan yayınlaması gerekiyor. Çünkü Avusturya'nın bakış açısından olaya bakarsak Avrupa'da veya hatta benim kendi ülkemde Avusturya'da bu işi yapabilecek tasarımcı varsa önce onlara iş fırsatı sağlayayım. Daha sonra eğer burada kimse yoksa bunu yapabilecek, illa yurt dışından bu elemanı getirmen gerekiyorsa tamam öyle izin vereceğim diyorlar. Çünkü her ülke önce kendi işsizlik durumunu düzeltmeye çalışıyor. Önce kendi gençlerine iş vermeye çalışıyor. Ardından eğer o iş yapabilecek kimse yoksa farklı ülkelerden çalışanları kabul ediyorlar. Dolayısıyla firma önce senin için böyle bir başvuru yapması gerekiyor. Böyle bir ilan vermesi gerekiyor. Ardından yine senin adına ben bu elemanı istiyorum, bu eleman bana gerçekten lazım, bu işi yapabilecek Avrupa'da bir tasarımcı bulamadım gibi açıklamalar yapıp belirli bir maaş ile başvuru yapıyor senin adına. Belirli bir maaş olmasının sebebi de şu, yani bu belirliden kastım bir alt limiti var bu maaşın, üst limiti değil. Alt limitinin olmasının sebebi de bir stüdyo, bir işveren diyorsa ki yani benim bu elemana ihtiyacım var, başkası olmuyor.
Ama ben buna asgari ücret vereceğim derse bu ikisi çelişki içerisinde oluyor. Çünkü Avusturya diyor ki madem bu elemana bu kadar ihtiyacın var, sen bu elemanı nasıl asgari ücrete getiriyorsun? Madem bu tasarımcı bu kadar önemli, asgari ücret vermeni anlayamayabiliyorlar. Dolayısıyla videonun en başında dediğimiz gibi neden çok iyi olman gerekiyor? Neden portfolyonun çok iyi olması veya bu firmayla iletişiminin de çok iyi olması gerekiyor? Sadece portfolyo yetmiyor bu arada. Çünkü eğer firmayla görüşme yaptığında portfolyonu beğenseler bile kişiliğini beğenmedilerse neden bu kadar yatırım yapsınlar senin için, neden bu kadar uğraşsınlar? Dolayısıyla gerçekten hem insan ilişkilerinin hem portfolyonun hem çalışmalarının her şeyinin çok iyi olup bir firmayı ikna etmen lazım ki seni o kadar istesinler ülkelerine getirmek için çalışman. Ayrıca sana güvenmeleri gerekiyor çünkü bu kadar yatırım yaptıktan sonra bir ay sonra ben işten ayrılıyorum dersen boşu boşuna senin için hem para hem zaman hem enerji harcamış olacaklar. Dolayısıyla firmalara başvururken benim tavsiyem kesinlikle o firmaya özel bir mektup yazıp, bir motivasyon mektubu yazıp ve o firmaya özel dememden kasıt da hani sadece mektubun başlığını değiştirip işte X firması değil de Y firması diye değiştirip genelleme yapıp yani aynı maili 100 farklı firmaya attığınızda bu gerçekten belli oluyor. Bu mailleri, bu mektupları firmaya özel yapman gerekiyor. Bu firmayı araştırman lazım. Bu firmayı neden bu firmada çalışmak istediğini araştırman lazım. Belki oradaki tasarımcılarla sosyal medya üzerinden iletişime geçebilirsin, onlara sorabilirsin. Daha sonra motivasyon mektubunda işte ben X kişiyle konuştum, bunlardan bahsetti, o yüzden firmanızda çalışmak için çok hevesliyim vesaire gibi noktalardan bahsederek başvurunu çok kişiselleştirebilirsin. Ardından firma seni işe almaya karar verdiyse muhtemelen birkaç mülakat vesaire olacaktır. Yine senin için bir belge hazırlayacaklar. Biz bu kişiyi ülkemize getirmek istiyoruz çünkü onunla çalışmak istiyoruz. İşe aldık, kontratı burada imzalandı vesaire gibi ülkeye göre farklı formaliteler var. Yine önce vize alman gerekiyor ama sıradan bir turistik vize değil de bu firmanın verdiği başvuruyla D tipi mi oluyor, hangisi oluyor emin değilim, bir vize alıyorsun. Onunla ülkeye gidiyorsun. Gittikten sonra tekrar bazen firma sponsor oluyor, firma senin adına başvuru yapabiliyor. Bazen kişisel olarak sen gidip başvurunu yapıyorsun. Ama genelde firmanın belgesiyle bunu yapıyorsun. Dolayısıyla işe kabul edildikten sonra firma seni gerçekten istedikten sonra gerisi kolay. Ama birinci seçenekle ikinci seçeneği kıyaslarsak birinci seçenekte Avrupa vatandaşlarıyla neredeyse aynı avantaj dezavantaj şeklinde yarışıyorsun. Çünkü firma senin adına ekstra bir para veya emek, zaman harcamasına gerek kalmıyor. Ama ikinci seçeneği düşünürsek Avrupa'daki herhangi bir tasarımcıdan dezavantajlı olarak başlıyorsun bu yarışa. Çünkü firma eğer bir tasarımcıyı haftaya işe başlatmak istiyorsa veya önümüzdeki ay işe başlatmak istiyorsa Avrupa'dan birini işe alıp çok daha kolay bir şekilde bunları çözebilir. Ama senin için hem biraz beklemesi gerekiyor hem biraz daha fazla bazen para harcaması gerekiyor, vergi ödemesi gerekiyor vesaire. Dolayısıyla neden sürekli çok çalışman lazım, kendini çok geliştirmen lazım dememizin sebebi bu. Yurt dışına çıkmak istiyorsan gerçekten birilerinin yurt dışında seni çok istiyor olması lazım. Ama bu konuları konuşunca bazen şunu da gözlemliyorum. İşte çok zor, yurt dışına çıkmak gerçekten imkansız. Hangi firma beni bu kadar istesin, internet üzerinden olmaz vesaire gibi birçok negatif düşünce de duyuyorum. Negatif konuşma da oluyor. Buna da gerek yok. Çünkü gerçekten kendini geliştirmek artık o kadar da zor değil. Her şey internet üzerinden ulaşabiliyoruz neredeyse.
Dolayısıyla her şey senin kontrolün altında. Elinden geleni yapman lazım. Bunu başarmış birçok arkadaşım var. Hatta bazılarını burada YouTube kanalıma da davet etmeyi düşünüyorum. Onlarla da konuşmak, onların da görüşlerini size aktarmak istiyorum. Çünkü gerçekten bunu başarmak o kadar da zor değil. Sadece bakış açınızı biraz genişletmek, kendine güvenmen ve çok çalışman lazım. Umarım bu video biraz yardımcı olmuştur. Biraz bir şeyler katabilmişimdir. Eğer öyleyse sen de bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsin. Ve eğer araba tasarımına, ürün tasarımına ilgiliysen, bu konularda sohbet etmek istiyorsan da kanala abone olabilirsin. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.